Lvbel C beşin son şarkısı sosyal medyada fırtınalar estirmeye devam ediyor. Adı bile başlı başına tartışma yaratan Hav bu kez CİMER'e taşındı. Şarkının gençleri olumsuz etkilediğini düşünen bazı kişiler, sanatçının eserinin yayından kaldırılmasını talep etti. Eleştirilerin hedefinde olan rapçiye bir destek de Aleyna Tilki'den geldi. Tilki, parçanın eğlenceli olduğunu, kendisinin dinlerken keyif aldığını belirterek herkesin içinden geldiği gibi üretmesi gerektiğini söyledi. Ona göre sonuçta kolektif bir eğlence varsa ortada bir problem yoktu. Öte yandan Lvbel C beş geçtiğimiz günlerde objektiflere takıldı. Muhabirlerle ayaküstü sohbet eden rapçi, şarkısıyla ilgili tepkilere karşı son derece rahat bir tavır sergiledi. Gelen yorumlardan memnun olduğunu, olumsuz eleştirileri artık görmediğini, gözlerinin alıştığını söyledi. İyi yorumlar için teşekkür eden sanatçı, İrem Derici'ye de göndermede bulunarak TikTok'ta ilgi çekmeye devam etmesini önerdi. Ona göre Derici'nin işleri orada daha iyi gidiyordu. Bu açıklamanın ardından İrem Derici'nin Instagram'da paylaştığı sözler dikkat çekti. Şarkıcının yeni gönderisinin altına eklediği ifadeler, doğrudan bir yanıt mı yoksa genel bir mesaj mı olduğu konusunda soru işaretleri yarattı. Seni öyle bir aşağılarım ki yarısını yarın anlarsın cümlesi, sosyal medya kullanıcılarının yorum yağmuruna tutuldu. Tansiyonun daha da yükselip yükselmeyeceği merak konusu.